<laughs> Allah aşkına şu başlığa yazdığına bir bakar mısınız ya? Galatasaray şampiyon. Yok anasının öğreki. Ya oğlum Galatasaray tabii ki de şampiyon. Siz kafayı mı yediniz ya? Ne olacak da Ankara Gücü'ne yenilecek miyim ben? Ulan beş atarım beş. Sonraki maç Fenerbahçe zaten, o daha kolay. La ne yapıyor bu deli ya? Ulan bak bu kadar delinin içinde olduğuma mı yanayım? Arap atı gibi lige sonradan açıldığımıza mı yanayım? Herkesi tokatladığıma mı yanayım? Valerien İsmail'e mi yanayım? Oh be şun olacağım, oh be. Oo bak yorumda yanmak istiyor birileri. Oğlum bak bu kadar yanmak istiyorsanız Ankara Gücü maçını izleyin. Hem benim futbolumnu hem maçtan sonra şampiyonluğu ilan edişimde zaten yanacaksınız. Bu manyak mumlarla ne yapıyor abi? Odayı yakacak anasını satayım. Ya iki dakika şurada büyü de yaptırmadınız adama. Büyü oğlum büyü. Bu Galatasaray'ın Ankara Gücü maçı için temsili. Bunu üfledim yani Galatasaray iki farklı kaybedecek. Bu benim Galatasaray derbi için, yani onun deplasman maçı için. Onu da üfledim. Bunda da üç sıfır kazanacağım. Şampiyon kim olmuş olacak? <laughs> Harbiden gerçekten deli var bak, şu hallerine çok gülüyorum şunu ya. Kendini iyice küçültüyor. Antalyaspor'a yenilecek. Ben Ankara Gücü'ne koyacağım, haberi yok.